Gösterdim evlendikten sonra çocuk, her çocuktan sonra gösterdim ama ondan sonra da aynı şeyler biz duydum. Yalan filan her şey. Ondan sonra yeniden ben bu ispatladım ama ispatlamak zorunda değiliz biz.
Arkadaşlar biz hiçbir şey ispatlamak zorunda değiliz. Bu bizim hayatımız ve biz ne istersek onu yaparız.
Yani kimse izleyebilirsin eğer izleyebilirsiniz, yoksa gidin başka yere gidin.
Bunu da anlayın. Daha önce bunu da söyledim. Kimse beni sevmiyorsa, işimi sevmiyorsa, videolarımı izlemek istemiyorsa izlemesin. Zaten biz sizi zorla yani.
Onlar böyle yap.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz vlogumuza. Evet, Rana Bey şu anda hazırlandı arkadaşlar. Nereye gidiyorsun Rana?
İşe gidiyorum ya.
Rana işe gidiyor arkadaşlar. Hamdolsun Rana eski çalıştığı yere tekrardan alındı.
Tam gidecektim bak.
Düğmesi koptu. Tam hazırlanmıştı.
Ne yapayım şimdi?
Yapacak bir şey yok Rana şu an.
Başka bir kıyafet vereceğim mi?
Başka bir kıyafet mi? Sen bilirsin, başka giy istersen. Senin içinde atlet yok mu zaten? Atlet giymedin mi? Atlet.
Bugün yok.
Binen. Neden giymedin?
Bulamadım.
Ya Rana sen de bir acayipsin ha. Kendi kıyafetlerini bulamıyor Allah'ım ya Rabbim. Tamam neyse, kıyafet konusunu halledersin şimdi. Bir şeyler yaparız. Rana arkadaşlar gidiyor.
Bu arada bugün telefon ben yanımda alacağım, size göstereceğim. Ondan sonra yeniden böyle bir şey olacak. Bu böyle, bu şöyle, şöyle oldu, böyle oldu.
Oradan yakalandınız, buradan yakalandınız, orada yalan söylediniz. Rana bu işi yapmıyor.
Ama bunu böyle demeyin ya. Ben gösteriyorum. Ben çok ikna ettim yani lütfen filan.
Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ben video bir tane çekeceğim. Orada patron vardı benim tanıdık. Ben onu söyledim çok yani yalvardım gibi şöyle yaptım.
Rica ettim.
Rica ettim. Ondan sonra o dedim tamam ama kimsenin göstermemek lazım.
Ne oldu?
Patron. Hello. Hanji, वालेकुम सलाम। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। 5 minute 'ਚ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਆ ਗਿਆ।
Ne makar? Oh.
Ne diyor patron?
Gel.
Tamam sen git o zaman. Bu son video olacak.
Hem de ben.
Bununla ilgili açıklama son olacak, tamam mı?
Ama lütfen.
İster inanın ister inanmayın.
Aynen ya. Kaç kere ben söyledim.
Biz göstereceğiz. İnanan inanır, istemeyen de inanmaz. Bu kadar.
Ben bu kadar elimde geliyorum, ben o kadar yapacağım. Ama herkes öyle değil yani, orada telefon alıyoruz falan, böyle bir şey yok.
Bu son video ve son açıklama olsun arkadaşlar.
Lütfen.
Lütfen rica ediyorum.
Lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi ben gidiyorum işi.
Hadi görüşürüz Ranacığım.
Bir tanesi bu fabrika ama bu da kocaman, çok büyük bir fabrika. Ondan sonra bu da yanımda bir tanesi var. Ama bu da fabrika. Bizim bunun arkada bizim ev. Ondan sonra şimdi akşamda geldiler. Şu anda bu tam karşıda bu bizim spor. Ben burada geliyorum. Hello, ki hal hai? Burada arkadaş. Ondan sonra bu da karşıda ben göstereceğim hemen hemen.
Burada bence bir şey oldu. O yüzden çok su oldu burada. Evet, o karşıda gördüğünüz. Orada biz çalışıyoruz. Bizim evde çok yakın ya, 5 dakika. 5 dakika arabayla. Burada bir fabrika. Burada bu yapıyorlar. Evet, işte bu.
Bu bizim iş yer. Ben burada çalışıyorum. Akşam oldu. Akşam da burada başladık şimdi gelmeye. Şimdi benim patron burada bekliyor. Patron gelecek, ondan sonra ben de gidiyorum. Evet, şimdi ben geldim ve arkadaşlar da geldi. Bu arada bu patron benim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şimdi biz gidiyoruz. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, şimdi herkese karşıda bakıyor o adam. Ama bu izin vermiyor.
Punch accepted. Thank you. Thank you. Thank you.
Evet, şimdi içeri girdik. Şimdi gidiyoruz. Bu kart oluyoruz. Görünmüyor ya. İşte bu kart oluyor. Bu kart yüzünden içeri alıyoruz. Yoksa almıyor kimse içeri. Görüyorsunuz. Bu kocaman. Ama ben çok zor böyle çekiyorum video. Yani kimse görmeyecek inşallah. Bu benim arkadaş. Bu arada biz beraber oluyoruz, her zaman oturuyoruz. Aşağıda bu başka bir şey yapıyorlar. Şu anda biz burada. Ama bu sağ olsun benim patron. Bu diyorum tamam. Ben bunu söyledim, ben böyle video falan çekiyorum YouTube'da. Dedim tamam. Hangi assalamu. Evet, şimdi görüyorsunuz yani çok büyük bir, burada herkes iş yapıyorlar. Evet, bu arada ben göstereyim. Bu kamera. Bu kamera her yerde var. O yüzden de onlar aşağıda bunu bakıyorlar. Yani bu kamerada. Bu kamera. O yüzden de kimse de izin vermiyor. Hem de görüyorsunuz kimse telefon kullanmıyor.
Vlog بن رہا۔
آہو۔
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz siz de. Açıkçası ben bu kadar Rana'nın detaylıca video çekeceğini zannetmemiştim. Böyle hani üstten üstten gösteri diye zannetmiştim. Bu arada ben de bugün içeriden komple gördüm. Daha önce görmemiştim Pakistan'da tekstil içeriden komple nasıl olunuyor. Gerçekten <clears throat> iş yapmak, böyle yerlerde gece yarısı çalışmak çok zor. Allah bütün çalışanların yardımcısı olsun inşallah. Onlara çabalarının karşılığını versin. Arkadaşlar bir konu daha var. Şimdi biz Rana'nın patronuyla konuşmuştuk, evet. Sağ olsun o da izin vermişti ama demişti ki hani çok fazla kişi görmesin, yoksa onlar da hani böyle çekmek isteyebilir. Yani karışık durumlar olabilir. O yüzden Rana gerçekten size çok ama çok zor video çekti. Bunu yaptı ama bunun bir faydası olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. Çünkü ben YouTube'a geldiğimden beri hep insanlar benim bir olaylarıma, bir şeylerime inanmıyorlar. Ben bunu defalarca ispatladım, defalarca insanlara gösterdim. Daha önce de böyle bir sürü dedikodu olmuştu. Yok işte senin evinde yaşayan kadın senin kuman vesaire. Hatta o kadına da bir video çekmiştik. Kadın bunları duymuştu. Yani sizin onun hakkınızda söylediklerini duymuştu. Kadıncağız ağlamıştı, üzülmüştü. Kim söylemişti ona?
Burada bir akrabamız var. O Türkçe okumayı biraz biraz öğrenmiş. O bizim yorumlara gidince işte Rabia senin kuman vesaire görmüş. O da Rabia'ya söylemişti. Ondan sonra kadıncağız ağlamıştı, üzülmüştü. Yani ben Türkleri böyle düşünmezdim. Hani böyle yapacaklarını hiç zannetmezdim. Ben de yani isterim kendi evim olsun, kendi evimde yaşayayım, çocuklarımla kimseyi rahatsız etmeyeyim demişti. Hatta sizinle beraber, onunla beraber oturup güzel bir video da çekmiştik. Kendisi de söylemişti.
Aynı detail her şeyle çocuklar falan gösterdi, evlendi de her şey gösterdim.
Aynen size evlilik albümünü göstermiştik. Çocuklarla babalarının her şeyini detaylıca size göstermiştim.
Ben kara biter. Bayır hoca.
Ama maalesef dediğim gibi yani bilmiyorum inanan olacak mı olmayacak mı? Artık onlar kendisi biliyor.
Onlar da yok yok, o videoda da kimse inanmadım.
Ben size ne dedim?
Her şey gösterdim.
Aynen o videoyu gösterdikten attıktan sonra bile dediler ki yalan. Rabia senin kuman hala böyle demeye başladılar. Yani albümleri göre göre hani gözlerin önüne önüne şey yapıyorsun.
Yani oradan gösterdim, evlendikten sonra çocuk, her çocuktan sonra gösterdim ama ondan sonra da aynı şeyler biz duydum. Yalan filan her şey. Ondan sonra yeniden ben bu ispatladım ama ispatlamak zorunda değiliz biz.
Arkadaşlar biz hiçbir şey ispatlamak zorunda değiliz. Bu bizim hayatımız ve biz ne istersek onu yaparız.
Yani kimse izleyebilirsin, eğer izleyebilirsiniz.
Bunu da anlayın.
Yoksa gidin başka yere gidin.
Daha önce bunu da söyledim. Kimse beni sevmiyorsa, işimi sevmiyorsa, videolarımı izlemek istemiyorsa izlemesin. Zaten biz sizi zorla yani tutmuyoruz.
Onlar böyle yapıyor. Onlar böyle yapıyorum. Böyle şeylerde aşağıda geliyor böyle yorumlar yazıyor, bu böyle şu şöyle.
Aynen ortaya bir şey atıyorlar.
Ondan sonra yeni gelenler de, evet, yeni gelenler de bunu izliyoruz.
Aynen aynen.
Ondan sonra onlar da düşünüyoruz.
İnsanların kafalarını karıştırıyor onlar. Bizlere iftira atıyorlar. Yorumlara gelip saçma sapan şeyler yazıyorlar. Bir kenara bir şey atıyorlar. Yeni gelen insanlar da onların yorumlarını okuyor. Onlar da diyor ki aa böyle miymiş, demek ki böyleymiş falan. Yani kul hakkı gerçekten, onu söyleyeyim. Ve bu videoyu biz bir kere çektik sadece.
Bir daha olmayacak.
Bir daha olmayacak. Böyle bir ispatlama vesaire hiçbir şekilde olmayacak. İnanmak ya da inanmamak size kalmış gerçekten diyorum. Siz bilirsiniz. Ama şunu bilin, orada çalışmayan birisi bu kartı asla ama asla alamıyor. Orada çalışan biri sadece bu kartı veriyorlar orada çalışan birine.
Ya kimse bak o kadar yok yok.
Ve gördünüz, içeride kimse telefon tutmuyordu. Herkes işini yapıyordu.
Bak bak orada o kadar büyük bir site, o ne var? Ne var?
Fabrika.
Fabrika var. Kimse boşu boşu ön içinde böyle girmez. Tabii ki de girmez yani.
Giremez zaten, girmelerine izin vermiyorlar ki.
O kadar büyük ama telefonda izin vermiyorlar.
Eminim bak ben şu anda da bir şeyler çıkacak yani. Bir iki kişi mutlaka olacaktır yalan falan diyen. İşte siz bizi kandırıyorsunuz falan diyen.
Olacak ya, olsun.
Olursa olsun vallahi kardeşim, hepinizin kendi düşüncesi. İster inanın ister inanmayın. Bizim görevimiz neydi? Bizim görevimiz de size bir kere de olsa bu videoyu çekmek. Hamdolsun videomuzu çektik. Sizlere ispatladık. Zaten ispatlamak zorunda da değiliz gerçi ama Hani derler ya kimse kimseye ekmek vermiyor. Aynen o şekilde. Biz kendimize bakıyoruz, siz kendinize bakıyorsunuz. O yüzden bu kadar uzatmaya gerek yok. İster inanın ister inanmayın. Bugünkü videomuzu burada kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Göreceğiz bakalım neler yazacaksınız.
Bundan sonra yeniden görüşeceğiz.